otuz Temmuz'da almış olduğumuz Temu siparişimiz elimize ulaştı. Bugün yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi dört. Ee, uzun bir gümrük bekleyişi oldu. Biz bu ürünü aldığı, ürünleri aldığımızda yüz elli euro bandı sınırı vardı. Ee, ona göre vergisini ödemiştik ve yirmi birinden sonra elimize geldi. yirmi yedi Ağustos'ta gümrükten geçti. Ekstra bir bedel ödemeden elimize ulaştı. Yani burada bir yoğunluk var, belli oluyor. <clears throat> yirmi yedi Ağustos'ta gümrükten geçtiği söyleniyor ve yirmi yedi Ağustos'ta elimize ulaşmış oluyor. Muhtemelen arka planlarında bir yavaşlama var. İsteklere giriyorlar, geç, e, aktarılıyor. Belki sunucu tarafında bir sıkıntı var. Çünkü aynı gün elimize ulaşmış oldu. Bu, e, bir problem. Bu durumla ilgili olarak herkesin biraz sabretmesi gerektiğini düşünüyorum. E, umarım elinize ürün, ürünleriniz ulaşır. E, bizimki ulaştı. Muhtemelen diğer paketlerimiz var. Onlar da, e, geçecekler. Onları da bekliyor olacağız. Ürünleri kısaca tanıtalım. Burada bahçe makası var. Henüz açmadım. İki tane, e, altmış beş santimlik kamışımız var. Bu kamışların ucuna takılan, e, geceleri hareket olduğunda görmemizi sağlayan ledlerimiz var. Lityum iyon pilleri şarj etmemizi sağlayan, e, şarj istasyonları var. Eşimin söylediği takılar, e, bileklikler var. E, kanca seti almıştık. Onlar var. E, duş başlıklarının delikleri kireçten dolayı tıkanıyor. Onların tıkanmasını engellemek için aldığımız, e, bir parça eşya. Ayrıca X T on soket. Bu da güneş panelden, e, ya da işte D C D C güç aktarırken kullanacağız. Burada duş başlığı gibi muslukların başına taktığımız bir başlık. Bu şekilde, e, musluğun kullanım alanını genişletmiş oluyoruz. Bazen elimiz altında sıkışmıyor. Lityum iyon piller için makaron var. Bir de sıcaklık ve nem göstermek için bir küçük ekran, ekran aldık onları. otuz Temmuz'da vermiş olduğumuz sipariş ayın altısında altı Ağustos'ta gümrüğe girmiş. E, on yedi Ağustos'ta da gümrükten geçtiği gözüküyor. Lakin bu sabah baktığımda, e, yirmi yedi Ağustos'ta yani, e, halen gümrükleme sürecinde olarak gözüküyordu. Üstteki adımların hiçbiri yoktu. Öğleden sonra bana mesaj geldi Temu'dan. Aynı anda M N G'den de geldi. E, ürünümün dağıtımda olduğunu söyledi. Ve dikkat ederseniz yirmi yedi Ağustos olarak gözüküyor. Ürünüm teslim edildiği saatten sonra tekrar bu, e, panele baktığımda bu aradaki adımların oluştuğunu gördüm. E, size söylemek istediğim şey, ürününüz belki de şu anda gümrükte değildir. M N G kargodadır. E, ve dağıtıma çıkarılmış olabilir. Bir anda size mesaj gelir. Paniklemeye gerek yok. E, umarım elinize ürünleriniz ulaşır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.